Merhaba arkadaşlar. Bu bugünkü videomda size Z X H N H yüz altmış sekiz V iki sıfır modeminin arayüzüne nasıl girilir? Ee, modemi aktif hale nasıl getiririz? Onunla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Ee, YouTube'da gördüm, bazı arkadaşlarımız anlatmış. Evet, kullanıcı adı ve şifreyi yazıyor. Ee, bazı modem kullanıcılar da yazdıklarını, bağlanmadıklarını söylüyorlar. Ben daha önce e, Vodafone'un Huawei'in H üç yüz S modemini bu şekilde yapmıştım arkadaşlar. Vodadmin, isim Vodadmin, e, Vod'un V'si büyük, admin'in A'sı büyük. Şifremiz Voda One büyük, baş harfi V, beş yüz elli altı net N büyük harflerle on iki. Bunu kaydedin. Gördüğünüz gibi biz, benim modemimin arkada herhangi hiçbir bilgi yok. Barkodu çıkartmışlar. Evet. Şimdi bunu yazalım. Vodadmin. Buraya yazarsınız Vodadmin diye, ben otomatik yazıyorum. Şifrede de Voda beş yüz elli altı net on iki V büyük N büyük. İsimden de Vod'un V'si, admin'in A'sı büyük. Evet, yazıyoruz. Bağlanalım. Bağlanmadan önce sizden yeni şifre isteyebilir. Kendi belirleyeceğiniz şifreyi oraya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi modemi nereden kuracağız? Kullanıcı adı ve şifremizi nereye gireceğiz? İnternete tıklıyoruz. Buradan W A N ayarlarına geliyoruz. Kullandığınız internet V D S L ise V D S L tıklıyorsunuz. A D S L ise A D S L'i. Evet, bizimki V D S L, V D S tıklıyoruz. Evet, bu bölgeye şu Vodafone et Vodafone'u bunları siliyoruz. Vodafone mu kullanıyorsunuz? Et Vodafone. Ondan sonra Türk Telekom mu kullanıyorsunuz? Et Türk Telekom diye. Ya da et Türknet, et T T Net, et D Smart. Şifremizi de buraya yazıp uyguluyoruz. Ee, evet, modemimizin üzerindeki internet lambası zaten kırmızıdan sarıya döndüğü an modemimiz aktif hale geliyor. Evet, benim anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Yorum kısmından sorabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.